Ev bitkilerini kemirebilen meraklı bir kedisi olanlar için bitkilerinizin zehirli olup olmadığını bilmek çok önemlidir. İşte kediler için tehlikeli olabilecek bazı popüler ev bitkileri şunlardır. Gündüz zambakları kediler için oldukça tehlikelidir. Bitkinin tamamı kediler için zehirlidir ve yutulduğunda yetmiş iki saat içinde böbrek yetmezliğine neden olabilir. Aloe vera, bu bitkinin yutulması kediler için toksiktir ve sindirim sistemi sorunlarına neden olabilir. Vadideki zambak, bitkinin tüm kısımları kediler için zehirlidir. Yutulduğunda kusma, düzensiz kalp atışları ve zayıf nabza neden olabilir. Sümbül çiçekleri, kediler için tehlikeli olan bir diğer bitkidir. Kusma, kanlı ishal, depresyon ve titreme gibi semptomlara neden olabilir. Zakkum, bu bitki yendiğinde kedilerde gastrointestinal sistem tahrişine, anormal kalp fonksiyonlarına, hipotermiye ve hatta ölüme yol açabilir. Kediniz bitkilerinizi kemirdikten sonra herhangi bir olağan dışı davranış gösterirse lütfen derhal kliniğimiz Leylek Vet'e başvurun. Yazan Veteriner Hekim Erdal Candurmuş. Herkese esenlikler.